İstanbul'daki Ahmet Minguzzi ve Ankara'daki Hakan Çakır cinayetlerinin ardından son çocuk cinayeti haberi yine başkentten geldi. Ölen de öldüren de 15 yaşındaydı. İşte o cinayetin acı detayları.
Önce İstanbul'da Ahmet Minguzzi, ardından Ankara'da Hakan Çakır katledildi. Ve son cinayetin haberi yine başkentten geldi. Ölen de öldüren de çocuktu. Henüz 15 yaşındaki Fatih Acacı ortaokuldan sınıf arkadaşı olan ve yine kendisi gibi 15 yaşında olan katiliyle parkta karşı karşıya geldi. İddiaya göre kamelyalara doğru yürüdükleri sırada ikili arasında tartışma yaşandı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı. Tartışma çok geçmeden kavgaya dönüştü.
Bayağı bağırıştı aralarında.
Fatih sırtından ve karnından tam 7 bıçak darbesiyle ağır yaralanmıştı. Yardımına çevredekiler koştu. Hemen ekiplere haber verdiler.
Birisi kanlar içinde yerdeydi, diğerleri kaçıştı. Ambulans falan geldi.
Fatih hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Zanlı olay yerinde yakalanmış ancak adli kontrolle serbest bırakılmıştı. Fatih'in ölümünün ardından tekrar tutuklandı. Fatih gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Acılı aile yaşananlara isyan etti.
Katliam yapmışlar resmen.
Ve o aileye de tıpkı Minguzzi ve Çakır cinayetlerinde olduğu gibi tehdit mesajı geldi. Fatih'in ablasına kardeşini öldürdüğümüz gibi seni de öldüreceğiz diye mesaj gönderdiler.
Bundan önce biz Ahmet Minguzzi'yi gördük. Kardeşimin başına geldi aynısı.